Merhaba Medya T V seyircileri. Bugün başlamış olan beş gün boyunca devam edecek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. İyi seyirler.
Yine mesleğini yerine getirecek. Ve ekimden hasada kadar uzman personelimiz İlkini düzenliyoruz şu anda. Hakikaten Balıkesir'imiz için çok önemli. Tarım ve hayvancılığın başkenti diyoruz. Ama tarım ve hayvancılıkla ilgili fuarların öne çıktığı, örnek olan bir örnek olan bir fuar organizasyonuna ihtiyacımız vardı. Ben bu vesileyle BASİAD Başkanımıza özellikle teşekkür ederim. Büyük emek verdi. El birliğiyle valiliğimizin öncülüğünde, el birliğiyle birlik içerisinde bu noktaya getirdik. Ama şunu da söyleyeyim, bu artarak devam edecek. Bu birincisidir. İkincisi çok daha güçlü olacak. Daha sonra da bu devam edecek. Ve inşallah Mehmet Başkanımın dediği gibi Balıkesir'imize yakışır bir fuar alanıyla da taçlandıracağız. Hep birlikte beraberlik içerisinde, valiliğimizin öncülüğünde büyük şehrimiz, odalarımız, borsamız beraber Balıkesir'imize güzel bir fuar merkezi kazandıracağız inşallah.
Sayın Rektörüm, bugün başlamış olan beş gün boyunca sürecek Tarım ve Hayvancılık Fuarı hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi sizlerden rica edebilir miyiz?
Ee, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ee, hem devletler açısından hem de şehirler açısından e, iktisat yönüyle e, otarşik bir yapıya sahip olmak, yani kendi kendine yeterli bir yapıya sahip olmak çok önemlidir. Devletler açısından stratejik ve bir beka meselesi olan bir konudur. Asli konulardan birisidir. Balıkesir hem hayvancılık hem de tarım yönüyle e, Türkiye'de öncülük eden şehirlerden birisi. Bunun e, daha fazla ön plana çıkarılması ve duyurulması gerekiyor ve markalaşmanın, e, tescilin, coğrafi işaretlerin kayıt altına girerek Balıkesir'in şehir olarak da marka değerinin e, yukarıya çıkarılması gerekiyor, üste çıkarılması gerekiyor. Bu anlamda e, Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın e, bu tür bir e, adıma öncülük edeceği kanaatimi paylaşmak istiyorum. E, bu tür fuarların ve benzeri çalışmaların tabii ki üniversitelerle işbirliğiyle, diğer taraftan odalarımızla işbirliği halinde e, daha e, yeni programların, e, inovasyonların, yeniliklerin, e, farklı düşüncelerin paylaşıldığı ve bugün gururla gördüğümüz yerli üretim olan, Balıkesir'de üretilmiş olan veya Türkiye'nin farklı şehirlerinde üretilmiş olan tarım makinaları, hayvancılık alanında kullanılan mak- makinaları görmek, bu da ayrı bir gurur vesilesi bizim için.
E, bu fuarı son derece önemli görüyorum. Üniversite olarak biz de iki standla buradayız. E, aynı şekilde e, üniversiteden hocalarımız buradalar. E, hocalarımızın seminerleri oldu. Onlar hem veterinerlik alanında hem de e, zirai alanda tarımla ilgili e, sunumlarla kendi görüşlerini, yenilikleri e, ilgililerle paylaşmış oldular. Biz üniversite olarak bu tür katkıyı vermeye her zaman hazırız. Bunu özellikle e, ifade etmek istiyorum.
Evet, bugün e, çok güzel bir başlangıç Balıkesir için. Türkiye'nin önemli tarım merkezlerinden birisi olan ilimizde böyle bir organizasyon yapılması gerçekten çok anlamlı. Bunun için emeği geçen ben önce BASİAD Başkan ve Yönetim Kurulu'na e, ve diğer bütün kurum ve kuruluşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun Balıkesir için. Bence alan olarak da çok güzel bir alan. Yani böyle bir e, fuarın bence devamı da gelmeli. Hatta daha farklı fuarlarla da devamını getirebilmeliyiz il olarak. Bu anlamda emeği geçen herkese tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu arada pazar günü de Balıkesirspor maçına bütün halkımızı da bekliyorum.
Balıkesir'de büyük bir eksiklikti. Zaten konuşmacılar da bunu belirttiler. Başlangıç olarak çok çok güzel bir fuar. Hem tarımcımıza, tarım e, aletleri işleyenlere, e, herkese çok faydalı olacağını düşündüğüm bir e, şey fuar. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız ciddi bir önderlik ediyor. Balıkesir için de güzel oluyor. Katkı sunan herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Kaya Trak'tan katılıyoruz. Massey Ferguson ailesi olarak. Fuar şu anda baya e, güzel. Organizasyonu güzel. Katılım biraz az gibi sanki. Yarın belli olacak, bilmiyoruz işte.
E, Baltav Tavukçuluk Ekipmanları e, iki bin on iki yılından itibaren e, bu sektörde hizmet veren bir firma. E, benim ismim de Aydın Yaran, e, satış müdürü olarak burada görev yapmaktayım. Bu şekilde katıldık fuara. E, Balıkesir, Marmara, Ege, e, o bölgelerde özellikle hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda e, yurt dışı ve yurt içi birçok yerde de e, aktif olarak faaliyete devam etmekteyiz.
Adım İsmail Erkek, Karesi Köteli Köyü muhtarıyım. Ee, gerçekten bu sene yapılan fuar muhteşem. Bize göre gerçekten çok güzel ve şu an itibariyle şöyle söyleyeyim, gezdik. Bütün köylünün ve köylüler için ihtiyacı olan ne varsa düşünülerek yapılmış. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a ve burada emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi kendi şahsi adıma sunarım.